Efendim, Muhabbir Podcast serisinden herkese selamlar. Bugün İhsan'la beraber kamera karşısına geçiyoruz.
Selamlar.
Hafta sonu ilginç bir deneyim edindik aslında.
Deneyim. Evet, deneyim yaşadık.
Yaşadık demek daha doğru olacak.
Deneyimledik.
Deneyim yapıyor olacağız.
Deneyim yapıyor olacağız.
Bir deneyim edindik, yaptık.
Tamam. <laughs> Deneyim, deneyim, deneyim yeter.
Gel. Deneyim denedik. Efendim, Müzeverse'in yeni getirdiği, daha önce piramitlerle ilgili bir VR çalışması vardı. Aslında ne diyeceğimi de tam bilemiyorum.
Şeyden bahsedeyim. Unique Hall'da, yani Maslak'taki Unique Hall'da ki açık alanında çok sayıda, yani hele şimdi yaz boyunca konser gerçekleşiyor.
Unique oldu.
Bunun bir de kapalı bir alanı var. Bir VR müze aslında bu.
Hı.
Yani farklı bir üç boyutlu bir müze deneyimi bu.
Evet, VR müze. Tam ne diyeceğimi de bilemedim yani. Farklı bir tarz olduğu için. Evet.
Üç boyutlu bir müze deneyimi, yani VR gözlükle gerçekleştirdiğin aslında bir sanal yolculuk.
VR sana geldim aşkım.
Sanal yolculuk. Evet. Şimdi bu sanal yolculuk birkaç ay önce piramitlerle başlamıştı. Biz ona başka, yani İstanbul'da değildik, katılamamıştık. Şimdi bunu fırsatımız oldu.
Hı.
Açılışına gittik. Son Kale başlıklı bir ortaçağ sergisi.
Deneyim ya, ne diyeceğim ya, sergi desem sergi değil aslında.
Deneyim. Deneyim yani. Hayır, sanal deneyim, yani
Sanal deneyim, müze desen.
sanal müze, sanal sergi bu. Şimdi şöyle, bunu daha önce <clears throat> Google işte ya da Google Art yapmıştı. Yine bir VR gözlüğü takıp bir sanal müzede dünyanın belli başlı tablolarını geziyormuşsun gibi hissediyordun.
Hı.
Yani böyle gözlüğü taktığında böyle bir dolaşıyordun. Şimdi biz, sen fotoğraf video da koyarsın. Biz şimdi böyle büyükçe bir şeye girdik, salona girdik.
Orta Çağ Kalesi'nde.
Biraz önce bu deneyimi anlatalım.
Bayağı büyük.
Konuya.
O fotoğrafları da ben koyarım buraya.
Aynen, şimdi sen koyarsın buraya ortaya bir yere.
Yok, komple koyarım, onu insanlar görür videosunu falan.
Tamam, komple koy. <laughs> Şimdi normalde zaten içerisine girdiğimiz salon aslında büyük bir boşluk. Hiçbir şey olmayan bir yer orası.
Hı.
Sadece işte belli işaretlerin olduğu, ama o zaten aslında işin sanal gerçeklik boyutuyla alakalı bir şey.
Teknolojisiyle alakalı.
Teknolojisiyle alakalı o çizgiler vesaire. Biz orada gözlükleri taktık. Birkaç yönlendirme ve komuttan sonra geziye başladık.
Hı.
Tabii aynı anda başkaları da var. Başkaları da o gözlükleri takıyorlar. Birbirimize de çarpmamak için aslında birbirimizi şey olarak görüyoruz.
Hologram.
Bu hologram olarak ya da şey gibi görüyoruz. Yüzüklerin Efendisi'nde Nazguller vardı böyle. Pardon, Nazguller değil. Ölüler ordusu vardı. Bak onu koyarsın. En sonda Aragorn'la beraber savaşta limandan böyle çıkıyorlar. Onlar gibiydik. Ben sana atarım onu, anlarsın dedim.
Matrix'te de bir yerden sonra
Ha, aynen öyle.
kör olduktan sonra Neo Hani göremiyor sonuçta ama karşısındaki Ajan Smith'i böyle kodlar şeklinde görüyor. Öyle bir şey
Evet, ona yakın bir şekilde görüyorsun karşındakini.
tezahür edebilirsiniz.
Şimdi buradan gelelim işin deneyim kısmına. Az önce dediğim gibi son kale başlıklı bir sergi bu.
Hı hı.
Orta Çağ'da bir gezinti.
Evet.
Yani 14. yüzyılda spesifik olarak yani 1302 yıl olması lazım.
1303.
1303 yılı. Niye bozdun bir yılı beni? Yani 1302, 1302, 1302 olsa ne olacak?
Keyfim öyle istedi. Bir günde ben bozayım. Bir günde ben bozayım mı?
Yani ne şey mi olacak yani böyle millet ayaklanacak mı?
İstanbul 1452'de mi fethedildi?
Belki de öyle oldu, bilmiyoruz ki.
Nasıl bilmiyoruz? Bu durumda şu anda
Hangi takvime göre kardeşim?
VR'daki etkileri hala görüyoruz.
Hangi takvime göre?
Gerçekliği sorguluyorsun İhsan Bey.
Evet. Tabii onu en sonda konuşacağız zaten.
<laughs>
Onu sonda bir konuşacağız. Carcassonne, Fransa'nın güneyinde Pirene sıra dağlarına yakın, yani İspanya'da yakın bir konumda bir ortaçağ kasabası var.
Hı hı.
Bugünkü nüfusu 42 bin dolayında olan, UNESCO Dünya Mirası listesinde olan bir yerleşim burası.
Hı hı.
1302'de de yani Fransa ve İspanya arasında önemli bir durak, yani ikisi arasındaki geçiş noktasında yer aldığı için bir de verimli de toprakları var. Hemen arkalarında işte dağlar var, önünde böyle güzel ovalar falan filan.
O balık bak gördük VR'da.
Gördük, gitmiş kadar olduk.
<laughs>
Böyle bir yer. Burasını şimdi biraz daha burasına dair bilgi vereyim. Burası yakın zamanda, yakın tarihte çok çok kapsamlı bir restorasyon geçiriyor.
Hı hı.
Yani sadece surlar değil ki bugün hepsi 700 yıl öncesindeymişçesine miş gibi ayakta ve o intibayı sağlıyor.
Hı hı.
Tabii bunu çok kapsamlı, çok ciddi ve çok başarılı bir restorasyon sürecine bağlı, borçlu.
Hı hı.
Bununla beraber aynı zamanda kasaba, yani kentin genelinde de çok ciddi bir restorasyon yapılıyor.
Hı hı.
Ve kente girdiğin andan itibaren kendini gerçekten 14. yüzyılda 1300'lerde hissetmeye başlıyorsun.
Hı.
Şimdi biz bunu zaten hissettik. Nasıl hissettik? VR gözlüklerini taktık. Bize bir iki komut verildi. Biz kendimizi Carcassonne surlarının hemen dışındaki ormanlık alanda bir su kenarında gördük.
Evet.
O andan itibaren yanımızda hızlıca atlar geçti. Biz böyle bir korktuk atlar bize çarpacak diye.
Cidden korktuk.
Evet arkadaşlar, hiç öyle ya ben zaten biliyorum bunun sanal olduğunu demiyorsun. Gerçekten hissediyorsun. Zaten bütün senin algınla oynuyor. En son çıktığımızda da epey bir bocalama evresi var. Bizi korkutmasın, kötü bir şey değil.
O iyi bir şey aslında.
Ben ne oldu, suya basmamak için böyle atlıyorum falan filan. Ama yani tabii dışarıdan bizi gören tabii ki halimize çok güler. Çok komik bir durum.
Çok komik, çok komik. Ne yapıyor bunlar?
Biz böyle bir ara kol kola girdik, böyle kol kola geziyoruz.
Niye atlıyor lan? Ama o tamamen teknolojinin bir sıkıntısıydı. Çünkü benim Görüntüm yoktu. Başkaları görmüyordu beni ve birkaç kişiye çarpmak zorunda kaldık. Sonra kolumuzu kaldırarak
Ya bir kişi her kaldırışında zaten gelip müdahale ediyorlardı. O tip, evet, bir aç kapa yapıp cihazı.
müdahale etti. Bir aç kapı yaptılar. <laughs>
Bu arada yani şimdi bu teknoloji şu an bu noktada ama bundan bir sene, yani 5 sene sonra bile demek istemiyorum.
Henüz emekleme döneminde. Yok yok, çünkü yapay zekayı
Yani bir sene sonra kim bilir daha neler neler karşımıza gelecek. Bu Müzeverse'te de anladığım kadarıyla bundan sonraki dönemde de benzer çalışmalar, benzer işte sanal gerçekçilik sergileri olacak.
göreceğiz.
Şu anda da hem piramit hem Orta Çağ bu son kale sergileri deneyimi yapmak mümkün ve şu an ucu ucu açık yani.
Hem de orta çağ.
Hani acele edin kaçırdınız değil ama mutlaka görün.
Yok, zaten yeni açıldı.
Şimdi bir tane genç Lord eşliğinde biz içeri girdik.
Simon muydu olanı?
Simon.
Simon'du olanı.
Simon eşliğinde surların içinden girdik. Şimdi hani biz daha önce antik kuntin sohbetlerde de bahsediyorduk ya, öyle işte o ilk çağda, antik çağda seyahat nasıldı, işte öyle selamünaleyküm ben geldim falan filan olmuyor.
Hı.
Bir anlatman lazım, bir iznin olman lazım, bir şey olman lazım.
Belgesi olan.
Şimdi benzer durum orta çağ için de geçerli. Öyle ben kafama esti herhangi bir kente gideceğim diye bir şey yok. Bir geliş nedeninin olması lazım. Yani sen ne işte din adamı mısın, tüccar mısın, nesin falan filan, yani orada çünkü bir de nerede kalacaksın, bir de seni mi düşünecekler yani, çünkü her kentin kaynakları kıt.
Tabii.
Belli tarımsal faaliyetlerle geçinilebiliyor. Üretim ekonomisi yok bugünkü gibi haliyle.
Yani ithalata, ihracata gelmediğine göre.
Biz şimdi seninle ikimiz beraber böyle iki lord olarak surların önünde Simon, genç lord Simon eşliğinde kapıda beklemeye başladık.
İki tane lord olarak giriyoruz.
Bizi geldiler.
Kaydımızı aldılar.
Kaydımızı aldılar. Önce bir konuştu kentin kralı demeyelim de
Yok, şeyin komutanı, surların, kalenin komutanı, şeyin amcası, Simon'un da amcası.
surların yani komutanı ve aynı zamanda da Simon'un da amcasıydı kendisi.
Sanki oranın komutanı.
Bize bizim kentin savunmasında faydalı olacağımıza ikna etti amcasını.
Evet.
Ve biz de böylece surların içine girdik arkadaşlar.
O arada biz etrafa ağzı açık ayran budalaları gibi, ulan burayı da iyi yapmışlar.
Evet.
Şurada güzel olmuş.
Yani tamamen böyle işte iki katlı bütün o özellikle böyle orta çağ ilgi duyanlar, o döneme dair bilgisayar oyunlarında epey vakit harcamış kişiler, mesela Assassin's Creed ya da işte ne bileyim başka başka oyunlar, işte
Oyunu. Olabilir. Hiç bilmiyorum, oynamadığım için onları ama
Age of Empire ya da işte ne bileyim Medieval Total War falan, bu tip oyunları oynayanların çok aşina olacağı manzaralarla karşılaştık.
evet.
Yanımızdan askerler geçiyor falan filan, böyle hep iki katlı evler ama biraz böyle eski püskü yani yerler samanlık, işte ne bileyim sağda solda işte böyle kendi çapında kasaplar bilmem ne var falan filan.
Tabii. Hayvanlar var, kasaplar.
Biz böyle tam ilerlemeye başladık. Gerçekten böyle böyle bakına bakına gidiyoruz o VR gözlüklerle. Abi bir tane kadın kapıyı açtı, çat diye suyu attı, ben böyle geri çekildim.
<laughs> Çok iyiydi.
Yani gerçekten su attığını hissediyorum. Ya dediğim gibi arkadaşlar, elbette ki bunların hepsi sanal ama gerçekten çok başarılı ve bütün algınla oynadığı için sen tamamen artık o gerçekçiliğin içine girmiş oluyorsun.
Şunu da söylemek gerekiyor.
Yani o simülarklar falan filan muhabbeti vardır ya, ya da işte Matrix.
Oraya da geleceğiz sonuna doğru.
Ha, oraya sona doğru geliriz.
Şundan bahsetmek istiyorum. Aslında çizim çok çizgi filmvari görünüyor. Yani belli. Orada bilgisayar oyunu gibi aslında.
Bir yere kadar. Bir yere kadar ama.
Yok ama şeylere bakıyorsun. Şimdi bilgisayar oyundaki tipler yani şey değil.
Tamam ama yani yok, eyvallah eyvallah.
Şöyle birbirimizi gördüğümüz gibi tipler değil. Ama verdiği his, orada sana yaşattığı his, o suyu dökmesi, senin geri çekimi tamamen gerçekçi bir etki yaratıyor insan üzerine.
Verdiği his. Tabii tabii. Ya yanından atlı geçiyor falan. Evet. Dolayısıyla biz böyle yürümeye başladık işte kent meydanına, yani kilisenin de olduğu yere doğru. İşte bir pazardan geçtik. Pazar yerinde işte böyle domuz kesiyordu, bir şey yapıyordu.
Kesin.
Diğer tarafta işte böyle meyveci, işte böyle aman manav vardı.
Meyve satıyordu.
Yani gerçi yok, pazardı direkt.
Hı. Pazar pazar.
Domates yok, domates olamaz.
Domates yok.
Aynen, daha 200 yıl var.
<laughs> Meyve vardı. Elma, armut falan bir şeyler vardı.
Domates olmasına 200 yıl daha var.
Aynen. <laughs>
Ne vardı? Evet, elma vardı.
Elma verdi bize. Elmayı da alıyorsun, tadıyormuşsun.
Bize elma verdi. Alıp böyle ağzımıza götürdüğümüzde böyle geri şey yaptığımızda, elimizi aşağı indirdiğimizde böyle ısırmış gibi gösteriyor falan.
O elma yeme muhabbetinde bana Matrix'teki Cypher'ın Ajan Smith'le olan diyaloğunu hatırlattı. Ben burada bir etin olmadığını biliyorum ama bunu yiyorum.
Evet.
Böyle bir tadı da kafamda canlandırıyorum şeklinde bir etki yaratıyor insanda.
Ya bu arada zaten sürekli birbirimize telkinde bulunup lan bu gerçek değil falan filan <laughs> ve sürekli Matrix göndermesi yapıyorduk gezi boyunca. Hatta öyle bir yerden sonra direkt böyle elle kol kola girdik. Neyse, kale surlarına çıktık biz. Ha, öncesinde işte bir kentin piskoposu bir şey yaptı, konuşma yapıyordu şeyinden,
Konuştu. Millete. Engizisyon. O Engizisyon mesela insanlar oraya da girelim.
locasından. Ha, şimdi şöyle hikayeyi anlat.
Locası şeyden. Şey biliyoruz. Ben bir başlayayım istersen. Engizisyon dediğimizde tuttuğunu kesen, aslanı bulduğunu asan bir tipler gibi görüyoruz.
Doğru.
Aslında çıkış amacı çok başka.
Doğru.
Avrupa'da ortaya çıkan kendi adaletini sağlama Durumuna karşı kilisenin ortaya attığı aslında biraz da düzeni sağlayacak bir mekanizma olarak ortaya çıkıyor aslında Engizisyon benim bildiğim. Sonradan çok farklı bir noktaya gidiyor.
Bir o var, bir de şöyle farklı farklı yorumlar çıkıyor ortaya ve bu farklı yorumlar karşısında kilisenin aldığı, yani papalığın aldığı bir pozisyon var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla o mutlak doğru olma pozisyonunu zedelememesi için farklı eğilimdeki inançlara ya da işte düşüncelere de taviz vermiyor.
Hı hı.
Onu direkt kafir ilan ediyor ve bu bir an önce yok etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Şimdi Engizisyon esas olarak bizim aslında böyle aydınlanmaya giden yol olarak bildiğimiz ve bugün artık çok da böyle kutsanan Rönesans ve sonrasında daha çok yapılıyor.
Evet.
Yani ne zaman yapılıyor? Reformasyon, reform döneminde yapılıyor.
Hı hı.
Yani Protestanlığın ortaya çıktı. Çünkü bu da Protestanlık da Katolikliğin içinde çıkan bir yorum ya.
Hı hı.
Buna karşı yapılıyor. Bu dönemde yapılıyor. Fakat daha öncesinde de var. Yani Haçlı dönemlerinde de vardı. Bu kadar etkin değil. Bu Haçlı seferlerin hemen sonrasındaki Haçlı seferleri de aslında baktığımızda yani Varna Savaşı da Niğbolu da bir Haçlı ki bunlar ne zaman?
Varna bile Haçlılara girebilir.
15. yüzyıl.
Aynen.
Ama biz 1400'ler, 1300'lerdeyiz, yani 14. yüzyıldayız ve hemen başında yani 1303'teyiz.
150 sene önce.
1303'te de yine Engizisyon, daha doğrusu Fransa Kralı Philippe, Güzel Philip ve işte ordusu ve işte o şey Engizisyon oraya gelip yeni böyle başlamış ve kasabada huzursuzluk çıkartan, tırnak içinde belki bugün bizim artık heretik de diyebileceğimiz kafirlere yönelik bir şey yapacak. Yani onları da bir önlemeye çalışıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda onlar da dışarıdan kente saldırma şeyinde.
Filip.
Hayır hayır.
Kafirler.
Evet.
Hı.
Yani kafir dediği de Müslüman değil bu arada yani.
Öteki Hristiyanlar.
Hani ya evet ama bozuk inanç falan.
Hristiyanın farklı bir yorum. Ha.
Biz de şimdi kentin muhafızıyız ya böyle. Bizi aldılar çıkardılar şeye, surlara.
Evet.
Surlardan böyle bir baktık kente. Ben sana attım ya da söyledim sonra, değil mi? Sen de izledin. YouTube'dan gerçekten o kale yani o surlardan aynı şekilde o şeye bakıyorsun abi.
Hı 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 hı. Ben baktım şeyden, Google Earth'ten de girdim.
O ovaya. Ha, Google Earth'ten de bakabiliyorsun.
Oradan daha rahat.
Yaşa aynen.
Hani girip bakılabilir.
Direkt yani hani birebir muazzam yani gerçekten çok değişik bir hissiyat. Ya bundan hani bazen şeylerde de konuştu, bir parantez açmış olayım. Bundan 5-10 yıl sonra Roma'ya turist olarak gitmene pek gerek kalmayacak. Takacaksın VR gözlüğü,
Aynen.
gitmiş gibi gezeceksin Roma ya da işte herhangi bir nereyse nere, hani anlatabiliyor muyum?
Evet. Nereye işte?
Ha şimdi sen bu deneyimi tercih eder misin gerçekten gitmiş olmaya bilmiyorum. Bütçeyi düşündüğünde, Schengen vizesini <laughs> düşündüğünde
Onları bir kenara bırakacak olursak ya gerçeğin yeri ayrı tabii ki.
elbette.
Ama Şimdi 1303'e geri gidebilecek miyiz 1303'e?
Ama bilmek açısından çok iyi. Mesela biz Carcassonne'a gitmedik. Hayır.
O zaman bunlar devreye girebilir.
İşte evet. O zaman çok faydalı ve çok iyi.
Aynen.
Önce bir işte surların dışına baktık. Ondan sonra işte bizi nerede yatacağımızı, nerede ne yapacağımızı götürdüler.
Sonra içeri girdik.
Sonra yine biraz gezmeye başladık. Bir şifacı kadının evine girdik. Şifacı kadının evinde normalde işte bu şifacılık cadılığa girdiği için aslında Engizisyon'un da en çok karşı olduğu ve mücadele ettiği olgulardan biri.
Hı. Evet.
Biz hemen böyle bir saklandık askerler geldiğinde böyle kafayı eğiyoruz falan, niye eğiyorsak hani girdik ya.
Gelince. Ben eğmedim mesela. Eğ sen dedim.
Sen eğmedin, ben eğdim mesela kafamı böyle.
Ben eğmedim. <laughs> Ben aslında orada ah yapsaydım daha komik olurdu da. <laughs>
Neyse oradan sonra saklandık işte, geldiler o şifacı cadı kadın işte şifacı kadını cadıyı aldılar götürdüler falan filan bilmem ne.
Şimdi teyzeyi aldı. Kör bir de kadın.
Biz öyle bir gizli geçitten böyle böyle kafamızı eğe eğe böyle şeyden bir açıldı şey kapı, kentin katedralindeyiz.
Kiliseye soktu. Kapı bayağı güzel yapmışlardı onu. Çok iyi yapmış ya.
Çok güzel yani içerisi falan, ben sonra inceledim, bugün bile öyle.
Öyle miymiş? Ben içine gireyim dedim onu.
Bak
Google Earth'ten giremedim. Sonra da kaldı öyle.
o fotoğraflarına bakaydın.
Sonra kaldı. Bakacaktım aslında.
Şey ne kadar üzücü. Aradan 700-800 sene geçmiş. Bak biz 50 sene öncesinin şeylerini korumuyoruz.
Ha.
Ama sorsan en muhafazakar, en bilmem ne. Hani muhafazakarlık Türkiye'de zaten çok yanlış yani böyle şey. Abi sen bir şey muhafaza etmiyorsun. Sen sadece tutuculuk yapıyorsun. O çok başka bir şey.
Aynen. Muhafaza korumak anlamındadır zaten.
Ha sen hiçbir şey korumuyorsun zaten. Var olanı yıkıyorsun. Hani her şeyi yapıyorsun.
Yerine bir şey de koymuyorsun.
Zaten koymuyorsun. Neyse konuyu dağıtmayalım.
Aynen. Durduk yere.
Oradan da çıktık. Şeyle Simon'la gezerken gece nöbeti esnasında Simon uyuyakaldı.
Mesela orası çok gereksizdi o sahne.
Ama hayır bak tam tersi.
Şey olarak.
Bak orası neden çok gerekli bence? O devrin insanının algılarını anlatıyor, tamam mı?
Ejderhayı düşünüyorlar.
Korkularını anlatıyor. Ejderha büyük korku abi.
Olabilir.
Yani bunu Yüzüklerin Efendisi'nde de görürsün zaten, hep vardır ya da şeyde Hobbit'lerde.
Oradan bakmadım. Tamam.
Ya da mesela Umberto Eco'nun Efsanevi Yerler diye bir kitabı vardır. Çok güzel bir kitaptır. Baskısı yok galiba. Onu koyarsın burada bir yerde. Orada da böyle yerleri anlatır ve bu tip şeyler hep vardır. Ejderhalar Orta Çağ'da çok önemli bir
Yani psikolojisini anlatması bakımından önemli, evet.
figür. Evet.
Ama şöyle oldu.
Ne oldu? Biz onun rüyasına girdik. Rüyasında ejderha çıktı karşımıza.
Şöyle oldu ama.
Birdenbire.
Rüya olduğunu anlamadık biz.
E tamam rüyada, sen rüyadayken rüyada olduğunu biliyor musun kardeşim?
Ama hayır şöyle hani gidiyorduk ve birden şey çıktı. Ha gerçi öncesinde bize bir şeyler yedirip içirdiler ama ne bileyim yani böyle bir ufak bir geçiş, bir oturma falan yapsa daha iyi olabilirmiş.
Ama orada bir evet. Orada yedik içtik falan. Tamam canım. Neyse sonra o rüyadan bir uyandı. Biz de ona eşlik ettik uyarınca. Derken bir saldırı oldu.
Evet.
Saldırıyı püskürttük.
Kral geldi, kralı karşıladık, Filip'i.
Bir de o aynen Filip atıyla gel.
Filip baya böyle atıyla işte o böyle şey çok güzel o atına giydirdikleri o işte eşya elbise diyeyim ne diyeyim ata İllaki var adı da unuttum.
Sanki. Şeyler. Ne ben bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Kıyafet diye geç.
Unuttum. Neyse şey işte o Bourbon'un 3 zambağı mavi zemin üstünde hem duvarlarda hem kralın Filip'in atının üstünde vardı.
Her yerde. Hı.
Onu da karşıladık. En sonunda surlara bir daha çıktık ve böyle kente oh be bu kenti kafirlerden işte şeyden kurtardık, böyle bir baktık ve orada bitti.
Kurtardık. Bir cigara, keyif cigara.
Yaklaşık bir 35-45 dakikalık bir deneyim.
45 dakika.
Şimdi birebir yaşamış kadar olduk. Evet yani böyle ama çok basit çizgi film de değil ama yani GTA 5 ya GTA 5.
Bilgisayar oyunu gibi. Bilgisayar oyunu gibi işte.
GTA 5 ama çok içine girince gerçekten içinde o şeyi artık sen o diğer gerçekliği geride bırakıyorsun.
Gerçekliği evet.
Yani onu geride bırakıyorsun. Dediğim gibi eğiliyorsun, işte sudan atlıyorsun falan filan.
Suyun üstüne atlıyorsun. Asansörle aşağı iniyormuşsun gibi hissediyorsun.
Ha o evet mesela işte o şeyler vardı, o mancınıkların olduğu yere doğru böyle inerken aynen o surların arasına orada baya böyle biz de indik yani hani.
Kaleden yukarıdan aşağı indirirken. Mesela surlardayken bir adım atsan aşağı düşecekmiş hissi var.
Evet böyle gitmiyoruz tamam mı böyle.
Başka biri başka bir sahneyi yaşıyor, oraya geçiyor böyle görüyorsun önünde.
Tabii.
Aa düştü lan adam diyorsun. Sonraki sahnede bakıyorsun ki orada öyle bir şey yok.
Gerçekten çok heyecan verici bir deneyim. Bence yani tarihle işte böyle orta çağla falan ilgilenen herkesin gitmesinde fayda var.
Hı.
<laughs> Schengen vizesi alıp alamama durumu bilmem ne. Bir de mesela yani şimdi öyle durumlarda da millet genelde nereye gidiyor abi? Paris'e gidiyorsun, Londra'ya gidiyorsun, Berlin'e gidiyorsun.
Roma'ya gidiyorsun.
Bunları göremiyorsun yani. Ha İtalya'ya giden belki görebilir ya da işte Güney Fransa oralar korunmuş.
Ha zaten.
Ama ya Carcassonne çok özel bir yer, çok ekstra bir tur falan filan yani gitmesi çok özel bir yer.
Ama kim gidecek işte oraya? Ya da bireysel gidip gezmen gerekiyor.
Evet. Dolayısıyla gerçekten güzel bir deneyim. Vallahi yani dediğim gibi ben bunu ne bileyim işte ben bir İstanbul'un fethi ya da işte ne bileyim 19.
Olabilir.
yüzyılda İstanbul'da gündelik hayat ya da çok daha geriye gidelim. Milattan sonra 2. yüzyılda Efes.
Hı, o olabilir.
Bu tip şeylerin hepsini izlemek isterdim açıkçası. Şimdi zaten Efes'te bir de Ayasofya'da bir deneyim müzeleri falan kuruldu ama bunlar bu denli geniş kapsamlı hani böyle sokaklarında gezebileceğin şeyler falan değil.
Olabilir. Bu kadar.
Bu tabii dediğim gibi yani bu teknoloji daha daha da ilerleyecek ve muhtemelen günün birinde şöyle bir şeyler de olacak.
Hı.
Biz o gözlüğü takacağız.
Belki bir program olacak ya da bir şey satın alacağız ve işte ne bileyim milattan sonra 3. yüzyılda Roma ya da işte Konstantinopolis, İstanbul'u böyle sokak sokak gezeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Bu bana çok uzak bir tarihte gelmiyor aslında.
Yok ya, yani şu anda yani evet.
Birkaç sene içerisinde çok daha iyi geliştirilmiş bir şekilde
Sadece işte o mapping, hani o şeyleri yapmaları lazım. Yani hani mevcut teknoloji zaten bunu artık her halükarda müsaade ediyor.
işte neyin ne kadar yapılacağına bağlı.
Yani hani bu şey yapılabilecek bir şey.
Tabii canım.
Dolayısıyla yani bu Müzeverse'teki bu sergi Fransa dışındaki aslında, yani çünkü bu Fransız şey Carcassonne'da yapılıyor işte, Güney Fransa'daki o kasaba.
İlk sergi bu.
Önce bir Fransa'yı geziyor. Yurt dışı premieri, yani yurt dışı ilk çıkış yeri Türkiye, İstanbul, Unique Hall.
Hı hı. Evet.
Şu anda dediğim gibi hem o var hem piramitler var.
Piramitler mi?
Devamı da gelecekmiş. Biz de merakla bekliyoruz.
Bekliyorum.
Bir süre daha devam edecek. Yani hafta içi de gidilebilir ama hafta sonu böyle ailecek falan da pekala gidilebilecek şey.
Olabilir.
Ben sadece şunu isterdim. Bir ek olarak mesela hani biz şimdi birbirimizi görüyoruz ya.
Hı hı.
Abi birbirimizi mesela şey kıyafetiyle görmek isterdim. Geri kalan herkes şey kıyafetiyle. Mesela şeyi görüyorduk ya abi, cüzdanlı tipler vardı.
Evet.
Böyle sakat, çolak ya da işte kolsuz ayaksız dilenciler vardı.
Var. Onu işte daha
Pazarcılar böyle bizi ikna etmeye çalışıyordu bir şey satmak için.
hı hı.
Yani bütün o realiteyi, hani orta çağdaki gündelik hayatı yaşıyoruz. Çünkü burada mesela biz de çıkıp programlarda anlatıyoruz ya, bunu antik çağ için yaptık.
Hı hı.
Aynısı orta çağ için de geçerli. Aslında biraz o fakirliği, biraz o pisliği, yani pislik var yani hani sonuçta bu insanlar evet suya bir oranda bir miktar evet erişebilir konumdalar ama hala mikrop ve bakteri diye bir şeyin varlığı o kadar da bilinmiyor.
Yani pislik var.
O kadar değil, hiç bilinmiyor. Ve bilinmediği için de önlemler çok böyle genel geçer alınıyor işte. O yüzden sürekli veba salgınları vesaire oluyor.
Vebası. Hastalık çarptı.
Neyse velhasıl böyle bir orta çağ, hatta orta dünyaya da yani böyle Yüzüklerin Efendisi dünyasına ilgisi olanların da bence görebileceği bir şey bu.
Yoğun ilgi gösterilirse ki gidenler çok olumlu yorumlar yaptığını biliyorum bu şeyi deneyime. Ya müzede diyemiyorum.
Hı hı.
Müze desem
Müze ya, müzeverse işte.
ya müzede yani ya
Ya yeni nesil müze işte kardeşim. Yani sen de şimdi arkeoloji müzesi başka, bu başka.
bu deneyim diyeyim ben en azından.
Aynı şeyi bekleme zaten.
Bu deneyimden ilerleyen dönemde daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Mutlaka, mutlaka.
Matrix gibi bir şey olacağını bile bekliyorum. Ben etkileşime geçirebilme ihtimali yüksek ihtimal şimdi olmasa bile birkaç sene içerisinde olacaktır.
Mutlaka.
Senin dediğin kıyafet mevzu da biraz hani hazırlanış açısından biraz şey olabilir. Uzun sürer. Bir 10-15 dakika seni bir tarar, kıyafetini giydirir şey olarak.
Ne olacak? Yaparız. Aynen aynen, evet evet.
Online olarak giydirir kıyafetini, öyle salabilir ama dediğin aslında güzel.
Hı hı.
Daha hani bir etkileşime geçilse daha da güzel olur falan.
Tabii. Tabii.
Arada birileriyle kavga ediyorsun. Ne söylüyorsun sen falan bana diye.
Evet mesela ya biz aramızda konuşuyorduk ama bir de ortam sesini de alıyoruz. Hem birbirimizle konuşuyorduk hem o dünyanın ortam sesini alıyorduk.
Ortamın sesini.
Yani belki bakarsın Selçuk bundan 5 yıl sonra ikimizin VR gözlüğü olacak. Biz beraber senle işte böyle bir ne bileyim Haçlı seferlerini göreceğiz.
Hacca git.
<laughs> Hacca gideceğiz.
Şey var ya, hacca götürüyorlar teyzeyi, çok heyecanlanıyor falan.
Ha şeyle tabii yani.
<laughs>
Ya tabii yani dediğim gibi bunların hepsi aslında bütün o işte o yüklemeler falan yapıldığında pekala mümkün şeyler olacak.
Her şey o.
Böyle bir güzelliği var. Tabii ki yerinden gidip görmenin tadı başkadır.
Ama bunu da
Ama onu da görsen de bugünkü halini göreceksin.
ha işte 1303'ü görmeyeceksin.
Böyle 13. 1303'ü görüyorsun. O yüzden çok güzel. Yani ben çok zevk aldım ve eminim bir daha gideceğim. <laughs> Yani bir daha bir gideceğim yani. Bu sefer hani beni ne karşıladığını bilerek bir gidip göreceğim.
Hı hı.
Böyle benim söyleyeceklerim bu kadar. Senin varsa yoksa eklediğin bir şey.
Ben de çok bir şey söylemeyeceğim. Söyledi zaten, yeteri kadar konuştuk. Müzeverse'deki bu deneyimi sizi de yaşamanızı isteriz aslında. Bu reklam değil ayrıca.
Evet.
Sadece gittik, bunu konuşmak istedik.
Ha tabii evet. Yani.
Çünkü o döneme dair tamam elimizde çok fazla kaynak var, şey var ama yaşamak ayrı, okumak ayrı.
Evet abi yani okuyorsun hani böyle yani benim elimde belki tonlarca artık yani böyle gerçekten işte materyal kitaptır ne bileyim videolar bir şey her şey var ama onu yaşamak gerçekten çok başka.
Hani okuyarak yaşamak daha ayrı. Şimdi güzel Philip senin aklından çıkar mı?
Evet.
Çıkmaz. O zaman
O zaman çok teşekkür ediyoruz.
like atıp abone olun. Görüyorum, izliyorsunuz. Like atıp abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olun.
Evet.
Bak beni konuşturmayın.
Bu. Yoksa Engizisyon'un gazabı yani sizi de bulur. O yüzden dikkat edin yani. Lütfen aynen like atın.
Hacklenebilirsiniz. Bir sonraki bölümde de görüşürüz.
Abone olun ve hype atın ya. Evet.
Aynen. O özellikle Android telefonlarda yorum kısmını böyle sola doğru kaydırınca hype çıkıyor, ona da basın.
Hype atın.
Unutmayın.
Hoşça kal.
Hoşçakalın.